Arkadaşlar merhaba. 18 Kasım gecesi Giresun ili Şebinkarahisar ilçesinde maden arama tesisinde zehirli atıkların depolandığı havuz patlamıştır. Havuzda bulunan 100 bin metre küp birinci sınıf atık zehir dereye akmış. Oradan da Kılıçkaya Barajı'na karışmış ve Kelkit Vadisi'ne ulaşmıştır. Bu bir çevre felaketidir ve doğa katliamıdır. Bu zehirli atıklar toprağa ve suya karışarak veyahut solunum yoluyla insanlara ve canlılara bulaşabiliyor ve çok ağır hastalıklara sebebiyet veriyor. Cilde temas olması halinde bile hastalık yapabiliyor. Çok tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Zararlarını konuşmanın altında paylaşacağım. Zararlarını burada anlatmaya kalksak videomuz dakikalarca sürebilir. O yüzden videoyu kısa kesmek için videonun altına o zararlarını oraya tek tek yazacağız. Havuz çökeli 7 gün 19 saat oldu. Giresun Valiliği bir haftadır numune raporu bekliyor. Ama isteseler bu raporu daha kısa zamanda çıkarabilirler. Bizim aklımıza gelen, acaba bu olay örtbas mı edilmeye çalışıyor? Yapılması gerekenler ise derhal olağan durum ilan edilmesi gerekiyor. Numunelerin ivedilikle alınması gerekiyor. Sadece Giresun Valiliği değil, Tokat, Samsun, Ordu Valiliği de olağanüstü durum ilan etmesi lazım ve bu konuyla ilgilenmesi lazım. Bu zehirli atıkların bir gramı bir köyü zehirlemeye yeter diyor uzmanlar. Burada insanlık ve bir görev suçu işleniyor. Tekrar ediyorum, burada bir görev suçu işlenmektedir. Çok ağır bir çevre felaketi yaşanıyor. İhmalkarlık ile geçen her bir saat insanlığın ve doğanın katledilmesine sebep olmaktadır. Birkaç yıl sonra bu ihmalkarlığın faturasını çok ağır bir bedel ile ödemek zorunda kalacağız. Yetkili olan herkesi göreve çağırıyorum. Lütfen bu sesimize kulak verin.